Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere boşanmış kişilerin bir araya gelmesi için olan işlemi anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine çiftlerin adlarını nasıl yazıyoruz? Çizgi koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Aynı şekilde karşı tarafında isim, doğum tarihi, anne ismi. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp, dediğim yazıları yazıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları Allah'ın izniyle alırız. Arkadaşlar Erçman Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Siz de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Erçman Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Bekliyorum. Tek sizden istediğimiz bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Erçman Hoca. Bugün sizlere boşanmış kişilerin bir araya gelmesi için olan işlemi anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine çiftlerin adlarını nasıl yazıyoruz? Çizgi koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Aynı şekilde karşı tarafında isim, doğum tarihi, anne ismi. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp, dediğim yazıları yazıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları Allah'ın izniyle alırız. Arkadaşlar Erçiment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Siz de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Bekliyorum. Tek sizden istediğimiz bizi takip etmeniz. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyüğü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefonundan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.